Üç gün boyunca sadece muz yedim. Bu kesinlikle bir tavsiye videosu değildir, bir öneri değil. Kesinlikle deney amaçlı bir videodur. Günaydınlar. Gerçekten mi kötü?
Evet.
Muzun tadı kötüymüş. Güzel kokuyor.
Bir ye.
Yemem. Öncelikle mevcut kilomu öğrenmem lazım. O yüzden tartıya çıkıp
Olmamış, olmamış, olmamış.
Bu olmamış. Neden kimse beni uyarmıyor? Saat iki olmuş. Yemeğimde şöyle uzun. Ve yanıyor yani. Ve bu halka parmaklarım. Bu mutfakta cevap delikler var ya. Anlamadım, anlamayacağım. Ya abi, ya neden kimse anlamıyorsunuz? Peki ben çok merak ediyorum ya. Üşütüyor insanı. Ben üşütüyorum. İnsanı mahvedeceğim şu an. Ben ama eğer, eğer hesabı bir K yapabilirsem bir iki ayda. Sonra ben de ilk bir K'da çekiliş yaparım. Ve elektronik bir şey olur. Ama saat olur. Seviyorum. Ama para kazanacak mı? Falan geçer. Bir fikrim pek ben bilmiyorum ama üçüncü gün atlatsam ben yine devam. Yıldız. Yavrum telefonu düşürdün. Farkında mısın? Onu kalkıp bana verir misin? Vermez.
<coughs> Sandalyeyle kendime çektim işte, böyle bir insan. Üşengeç böyle olur. Bu telefonu... I love you to be gentleman. Ne yapalım, konuşalım biraz. İlk günümdü. Çok zor geçmiyor şu an ama. Sabah işte yemeğim belli. Bakacağız, bakacağız, bakacağız ne olacak. Uyumak istiyorum. Böyle pijamalarınızı giydikten sonra hayatın özgürlüğünün tadına bakıyorsunuz, tamam mı? Benim çocuğum çok uysaldır. Zat resort dedikten. Her akşam şunu giyebilir miyim? Oho. Bak böyle <laughs> çok güzel bir duygu. Bu yüzü. Ben ben bilmiyorum, bilmiyorum ama böyle yemek yenir ya. İnsan buzla yemek ister. Bir şey söyleyeyim mi? Ne zaman? Bir ara hepimiz lider olmak istiyorduk. Tek ben dışarıdan işte lider olmak istiyorum şey olmaz.
Bence bekleyebildiğim kadar bekleyeyim. Kaç saat?
하지마看着我，眼神不要再闪动，心动却又变移动，究竟爱要怎么做才能让你的心一起松？三点一起有光，我只。
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tüm yaşadıklarıma bakaraktan önce ve sonra ölçümlerini yapmış bulunmaktayım. Ee, bu diyet hakkında söylemem gereken bir şey olursa kesinlikle tekrarlamam. Bunu çok net bir şekilde emin oldum. Elimden geldiği çok bir kısım çektim ve çok uzun oldu. Onu çok kısaltmaya çalışırken çok kısalttım. Birçok yeri alamamış olabilirim ki üçüncü gün çok kötüydü. Üçüncü gün video bile çekmeyecek kadar kötüydüm. Hani birinci gün hiçbir şey olmamış gibi çok rahat geldi. Hatta muzlara fazla geldi ama şöyle bir şey. Muzun tadı kötüydü. Muzun tadı gerçekten kötüydü ve ben muzu normal şartlarda da yemezdim. Midemi bozardı zaten. Ve ben tekrardan muz almadım. Bu şekilde devam ettim. Aldım altı tane muz ile iki, dört, altı şeklinde mi gittim? Hayır. altı, sekiz muz almışım. sekiz ya da dokuz. Ben dokuz muz almıştım. Ama muzun biri eksilmişti.
Ben üç günlük muzumu aldım. Geldim ve muzun tadı çok kötüydü gerçekten. Hiç güzel değil, olgunlaşmış bir muzdu. Tabii ki ben bunu yemeye başladım. Birinci gün hiçbir şey olmamış gibi çok rahat geçti. İkinci gün ortalamaydı, yani rahattı, bu şekilde devam edebileceğim, hatta bir haftaya falan da uzatabileceğimi düşündüm. Bunu çok net bir şekilde söyleyip durdum. Ancak ikinci gecenin akşamında, ikinci gün akşamında midem bulanmaya başladı. Su içmekten artık kusacak gibi oldum. Midem gerçekten çok bulanmaya başladı. Sabah kalktığımda ise yataktan çok zor kalkacak bir haldeydim. Kalktığımda başım dönüyordu. Böyle hani midem hala çok bulanıyordu. Muzumu yemeye gittim ve ellerim titriyordu. Gerçekten artık nasıl vücudumun ayarları oynadıysam çok fazla yan etki yaptı ve buna rağmen bırakmadım. Yüksek ihtimalle benim kesinlikle tekrarlamamam gereken, yapmamam gereken bir diyetti ama ben bunu varıp yaptım. Gerçekten çok kötüydü. Üçüncü gün artık böyle zaman nasıl geçirebilirim, ne yapabilirim? Artık bir an önce gün geçsin de ben gideyim yemek yiyeyim, artık yemek düşünmeye başladım. Hatta üçüncü gün oturdum, mantı açtım, tek tek mantı kapatıyorum özene bezene, burada açmışım. Gözümün önünde ve ben yemiyorum artık, zaman ölmüşüm çünkü artık gerçekten çok midem bulanıyordu. Hani açlığı geçtim ki açlık bile sıkıntı değil, çok midem bulanıyor. Gerçekten çok kötü midem bulanıyor, dayanamıyordum artık. Çok halsizlik vesaire çok şey yaptı. Hani kah- ertesi gün kahvaltı yaptım, tost yedim. Ek, tosta yani ekmek arası kaşarlı tost, babamın yaptığı kaşarlı tost yedim artık. Dünyada gerçekten güzel yemekler varmış diye böyle mutluluk hormonu salgılandı bir anda. Gerçekten çok kötüydü. Evet, şimdi değerleri paylaşmaya gelirsek. Başlamadan önce ölçüm yapmayı unutmuş muyum diye şüphelendim. Birinci gün yapmışım çünkü diyet esnasındayken ben yemek yemezken hemen kilo sayım bir kilo azalıyor falan böyle. Pek doğru olur diye. O yüzden ondan önce kilomu biliyordum ama. altmış yedi kiloydum. Başlamadan önce boyum bir altmış. Diyete başladıktan sonra altmış yedi miydi? Bir dakika. Evet. Diyete başladıktan sonra düşmeye başladı ve üçüncü günün sonunda, ertesi gün tart, üçüncü günün sonunda altmış üç kiloya düşmüştüm. altmış yediden altmış üçe düşmüştüm. Peki buradaki olay ne? Bu kiloyu geri alacaktım. Bundan eminim yani. Emindim yani. Aslında emin de değildim. Almak da istemiyordum. O kadar emek göstermişim, vermişim. Niye geri geliyorsunuz? Ne oldu? Hemen altmış beşe çıktım. Dikkat ettiğim halde altmış beşe çıktım. Hatta çok dikkat etmemiş olabilirim. Direkt böyle tost yediğimden dolayı olabilir. altmış beşe çıktım. Sonra ise kontrollü bir şekilde devam ettirdiğimde altmış ikiye mi düşmüştüm ben? Neyse, değerleri paylaşacağım. altmış ikiye düşmüştüm galiba. altmış ikiye de düşmüştüm. Ama bu şeyde mi hatırlamıyorum. Ee, onu en son olarak şu an ise altmış üç kiloyum. Diyetine yapalı ne kadar oldu? iki üç hafta oldu yaklaşık. Yakında bir ay olur.
Aslında iki üç, bir iki haftadır bence. Ramazan ayından birkaç gün önce yaptım. Ramazan ayı girmeden yapayım dedim. Ramazan ayı girdiğinde oruç tuttuğumuz için şu an e, bu tarz video çekecektim. Bu videoyu çekmediğim için biraz üşenmiş olabilirim. Vakit bulamamış olabilirim. Bu nedenle biraz geç oldu. Şu an Ramazan içindeyiz zaten. Evet arkadaşlar, yapmamı istediğiniz farklı bir deney, diyet yapabileceğim bir şey olduğu sürece ki bana sorudan bahsetmeyin. Kesinlikle istemiyorum. Çok fazla ödem yapan bir durum. Ee, tekrar dener miyim bu tarz şeyleri? Ben denerim. Ben akıllanmam. Ama kesinlikle bir doktorunuza danışmadan, özellikle kronik bir rahatsızlığınız varsa, hassas bir, hassas bir insansanız kesinlikle ama kesinlikle böyle bir şeye karşılaşmayın. Ee, bu altmış beş kiloyu geri aldım. Evet, altmış beşe geri geldim. Yaklaşık iki üç kilo geri aldım. üç günde yaklaşık dört kilo verdim ama üç kilosunu geri aldım. Elimde kalan bir kilo, bir kilo da benim o sağlamdan dolayı da şu ana kadar altmış üçte kalabilmemin sebebi ise tekrardan beslenme düzenimden dolayı olan bir şeydir. Bakın uzun vadeli bir şekilde rahat bir şekilde altmış üç olduğunda şu an mesela en fazla yediğimde bile hala altmış dört kilodayım. Sonra altmışa düşüyorum ki tekrar diyet yapacağım. Bunu kontrollü bir şekilde yaptığınız zaman çok daha sağlıklı hissetmeden kilo verebilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan kalori açığı oluşturmak. Lütfen kendinize bu kadar sert davranmayın. Böyle bir saçmalık yapmayın. Eğer hiçbir sağlık sorunuz yoksa, doktorunuz tavsiye ediyorsa bilmiyorum. Ben bunları yeterli bulmuyorum. Bu diyetleri doğru bulmuyorum. Doğru bulmuyorum değil, doğru değil zaten. Daha sağlıklı besinler yapabilirsiniz. Mesela Ramazan ayındaki öğünlerinizi dengeli yiyerek kilonuzu sabit tutabilir ya da verebilirsiniz. Çünkü Ramazan'a geldi kilo alanlar oluyor. Ben de alan taraftaydım ancak ben verdim bu sefer. Zaten o diyet sonrası aldığım kilo Ramazan ayını verdim. Bu da benim kontrol etmemden dolayı olan bir şey. Hepinize beni buraya kadar dinlediğiniz için, videomu izlediğiniz için çok çok teşekkürler. İsteklerinizi beklerim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.